Karşıtlık hayatın vazgeçilmez bir parçası. Yani bunu biz bunu biz yapmadık. Ta- tarih boyunca insanlık böyle bir noktaya geldi. Karşıtlıklar var. Karşıtlık olanlar birbiriyle, karşıt olanlar birbirleriyle konuşurlar. Anlaşırlar ya da anlaşamazlar. Bireysellik dediğim şey bu noktada bir tribünün karşı olduğu her şeye ben karşı olamıyorum. Benim karşı olduğum her şeye de tribün katılmıyor. Tamam mı? Böyle bir şey, böyle bir homojenize bir şey, kıvam yok yeryüzünde. Nerede var? Kaba olmak istemem ama sürülerde var. Yani sürüler hep birlikte hareket ederler, hep birlikte otlarlar, hep birlikte temizlenirler, hep birlikte kirlenirler. Tamam mı? Ben yani öyle bir kalabalığın içinde rahat edemiyorum çünkü muhakkak uyumsuz bir şeyim oluyor. Yani e, e, uygun adımı bozan bir yapım var. Övündüğüm bir şey değil. Yani durumumu söylüyorum. Priori yani ben böyleyim. Ona göre duruyorum. Öyle değilmişim gibi davranmamaya çalışıyorum. Birey olmak böyle bir şey. Ve zaten o bireylerden bir e, şey oluşursa, toplum oluşursa onun kendine göre bir zenginliği, çeşitliliği, bol tartışması, habire kendini hesaba çekmesi gibi bir pratik oluşur ki bu gelişmenin dinamizmi budur.
Toplum.
Yoksa aynılık, rutin bir gelişme değildir. Yani her gün aynı güne uyanmak gibi bir şey. Bunun filmleri de çekildi, edebiyatı da yapıldı, değil mi? Her gün aynı, her sabah aynı güne uyanan karakterler var değil mi? Sinemada, edebiyatta. Yani onu kırmaya çalışıyorlar. İşte onlar birey. Onlar birey. Tribündeki herkes birer birey değil. Tribün tribün.
Zaten otomatik veriyor tepki.
Çok keskin, çok keskin bir kimliği var onun. Zaten istemiyor. Yani ayrışmak istemiyor. Ayrı, ayrışmak derken ben burada ayrı düşmek için özel bir çaba sarf etmeyi söylemiyorum. Ama kendini muhafaza etmek, fikrini, düşünceni, iradeni yüksek sesle, yüreklice söylemek, ifade etmek, başkalarına bunu iletmek. Böyle bir şey değişecek, değişecekse. Benim söylediğim bu.
Bu bana şeyi de hatırlattı ama bunu sağlamak için aslında bu eğitimle başlamıyor mu? Yani siz kitapta da mesela aile içi eğitimden bahsediyorsunuz ki çok hoşlandığım bir bölümdü.
Tabii tabii.
Yani ailenin çocuğu yetiştirirken ona inisiyatif vermesi, hata yapabilmesi, özgür bırakması ama kendini onda tekrar ettirmeye çalışmaması konusu.
Tabii.
Biraz buna değinebilir misiniz?
Evet, evet.
Çok güzel bir kısımdı çünkü dediğinizle çok bağdaşıyor bence.
Ya şimdi şunu söylüyorum. Hepimiz evlatlarımız için bir şeyler yapmaya çalışırız. Katkıda bulunmaya çalışırız. Maddi, manevi, fiziki, e, zihinsel, düşünsel katkıda kendi deneyimlerimizi aktarmaya çalışıyoruz. Burada kendinden bir tane daha yapmak, üretmek boyutuna geldiği zaman sen Toplumsal hayatın frenine basıyorsun anlamına gelir. Yani bu, bu araç ilerlemesin, bu katar yürümesin. Habire biz torna tesviyeden çıkmış e, bireyler yetiştirelim. Makbul vatandaş da denir buna. Yani otoriter devletin gözündeki makbul vatandaş modelini çoğaltmak. E, şimdi böyle mi olalım? Buna karşıyım. Ben evladımı öyle yetiştirmedim.